Evet sevgili izleyici. kırk beş dakikada güzel bir avlak bulduk. Çok güzel bir mera. Havada kararmak üzere. Malum motorla geldik. Biz bir an önce kaçar. İyi seyirler.
İkizler ikizler. Buldun mu?
Gel, gel.
Geliyorum.
Oradakini çektin mi?
Çektim.
Ee, şurada.
Heh, şurada.
Gel böyle. Şurada bak, üstüne basıyorum şimdi neredeyse. İki tane.
Diğeri.
Gel. İki tane.
Hep ikiz ikiz burası ama.
Bir tane.
Bir tane.
Onları bir kes, yerini kaybetmeyelim.
Geçen sene mi diktin bunları buraya sen?
Evet. Lokum ikiz var bak burada, gel.
Oy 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 oy.
Bak maşallah. Benim karım.
Benim kocam.
Gel. Ama bize var dediler.
Biz de bulduk.
Duydun mu? Oo maşallah maşallah. Gel bu taraftan gel. Bak. Bak ne güzel saklanmış bak. Bak. Gel bir de buna bak. Güzel saklanmış bak. Bak. Bak ne güzel saklanmış bak. Bence bir gel. Gördün mü?
Bir tane mi?
Hı hı. Burada
<laughs>
<laughs> göbek kuzusu. <laughs>
Bu sefer göbek kuzusu.
İkizi nerede diyorduk? Bak neredeymiş. İkizini soruyordum. Zamanı geçiyormuş, durmuş. Şurada şurada. Gel gel.
Dur.
Gel. Bir altta. Bir üsttekine bak. Üstteki güzel maşallah. Tam, tam yinmelik. Bak bir tane de üstünde var. Şurada. Biraz önce görünüyor. Maşallah maşallah.
Of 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 of. Gel gel.
Kurumuş bu.
Hı hı. Şurada da var. Ne güzel saklanmış.
Benim boyum yetmeyecek kadar.
Bak şurada var. Oo maşallah maşallah. Oo hakikaten maşallah.
Hani nerede?
Şurada var. Şurada var. Şurada iki tane var yan yana.
Çekemedim. Sen çek, ben keseyim. Ama kısa kısa çek.
Burada buradan görünmüyor ama.
Kısa kısa çek.
Buradan görünmüyor. Bak daha bunu. Aha burada da var. Burada da var. Aa değilmiş, oradaymış.